Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Kaç tane yakaladın kardeş?
Kardeş balıklar
Balıklar derken evet.
yani bilmiyorum yani var yani bir de blöf mü yapıyorlar, atlıyor çıkıyorlar, atlıyor çıkıyorlar ama bizim oltaya gelmiyor işte. Bizim
Sen yeni yöntemler bulmuşsun.
Vallahi kardeş işte böyle bir sistem yaptık. Dedik yani herhalde dedik usulde de yanlışlık var. Dedik bu ilkel yöntemleri daha geliştirmek lazım. Böyle bir sistem yaptım. Kapının pet şişesini bağladım.
Muhteşemsin.
<laughs> Ama <laughs> daha beter oldu. En azından eskiden biz sallanırdı. Artık o da yok.
Neyse sana kolay gelsin.
Sağ ol kardeş. Ama yiyorlar yani. Afiyet olsun. Helal olsun. <laughs> Yesinler.